POCO fiyat performans telefonu arayanlar için M7 Pro 5G ile orta segmentte iyi bir alternatif sunuyor. 50 megapiksel OIS kamera, 45 Watt hızlı şarj ve uzun pil ömrüyle dikkat çeken bu model gelin bizlere neler sunuyor hep beraber yakından tanıyalım. POCO'nun yeni telefonu M7 Pro 5G, MediaTek Dimensity 7025 Ultra işlemcisi ve 12 GB RAM ile fiyat performans odaklı bir orta segment telefon olarak öne çıkıyor. 256 GB depolama alanı geniş kullanım sunuyor. Görsel deneyimde 6.67 inçlik 120 Hz AMOLED ekranı ve 1200 nit parlaklığı ile dikkat çekiyor. Kamera tarafında OIS destekli 50 megapiksel ana kamera başarılı sonuçlar verirken selfie kamerası 20 megapiksel şeklinde. 5110 mAh bataryasıyla uzun pil ömrü sağlayan telefon 45 Watt hızlı şarj desteği ile şarj süresini kısaltıyor ve elbette şarj cihazı kutuyla beraber geliyor. Telefonda ayrıca 3.5 mm kulaklık bağlantısı ve uzaktan kumanda olarak kullanılmak için kızılötesi vericisi bulunuyor. Stereo hoparlörler de telefonda mevcut. Gümüş, mor ve yeşil renk seçenekleri sunan modern tasarımı ve Android 14 tabanlı HyperOS arayüzü ile günlük kullanımda akıcı bir deneyim sunan M7 Pro 5G piyasada 15.000 liralık etikette bulunabiliyor.